Ay ne oldu?
Aşağı yeter. Bak.
Kız ağzını kapatıyorsun, anlamıyorum ki. Nerede? Ne oldu? Bebek mi yok? Ay Cry Babies'in yok Ada.
Evet bak.
Oh, e arkadaşlar şimdi buradaydı Cry Babies. Allah Allah. Nerede? Kesin saklandı var ya. Ada rafa koymamak için kesin saklandı Cry Babies'in. Gel gel biz onu arayıp bulalım ya. Nerede? Kitaplığa bak Ada. Şuraya kitaplığa bak bakalım oraya mı gitti Cry Babies?
Seni bulacağım.
Ay bu fil de, bu fil de yerinde durmuyor.
Buradasın.
Yok ki orada Cry Babies.
Yok.
Yok Cry Babies. Gel bakalım şöyle dolabına bakalım Ada bence.
Parti, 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 parti.
Ada ne yapıyorsun? Bak giyinmiş. Ay Ada ne güzel olmuşsun, giyinmişsin. Anneciğim hadi bu. Aa Ada bu odanın haline neler yapmışsın böyle?
Parti diyorum.
Parti mi veriyorsun? Bebeklerinle mi parti veriyorsun oyuncaklarınla?
Evet.
Adacığım oyuncaklarını toparlamak zorundasın çünkü bu odaya birazdan süpürge gelecek. Hepsini toparlaman lazım. Nasıl toplanacak bu kadar oyuncaklar? Buralarda kutular, oyuncaklar. Nasıl toplayacağız Adacığım?
Aa.
Her yeri dağıtmışsın. Hadi toparlayalım mı birlikte?
Toparlamayacağım.
Neden top neden toparlamayacağız ama olmaz böyle.
İstemiyorum.
Nasıl istemiyorsun? Aa, hayır oyuncaklarının toplanması lazım Ada. Bak ya benden kaçıyor bir de. Kız şaşkın, benden niye kaçıyorsun? Gel gel toplayalım. Ada, Ada bak oyuncaklarını düzgünce toplarsan sana bir sürprizim var.
Aa, anne.
Evet ama bak gerçek sürpriz ha, öyle şakacıktan falan değil. Ada hayır kutunun, aa lütfen Ada. Bebeğini koyarız ona. Gel bak.
Gerçekten değil mi?
Hayır gerçek sürpriz. Gel bak Ada şu küveti hepsini toparlayalım bence. Hiç vaktimiz yok.
Ama
Bebeklerini, oyuncaklarını. Hayır hayır Adacığım. Ada yavaş yavaş atacaksın. Kırılır bebeklerin. Sen küveti al. Küveti al bak o tarafa doğru götürelim.
biz oyuncak değiliz.
Oyuncak değil misiniz? Ah nesiniz peki siz?
Dersiyiz.
Ay bebek konuşuyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hemen abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız Adanın da arkadaşı olursunuz. Adacığım bak gel, beni anlamadın, yoruluyorsun şu an. Küveti bu tarafa doğru iter misin? Geç arkaya. Önden mi iteceksin peki? Ayağına takılacak bak, geç geç arkadan it arkadan. Ay yok beni dinlemeyecek bugün Ada. İyi hadi bakalım bildiğin gibi yap. Hepsini hepsini topla anneciğim, süpürge gelecek diyorum şimdi. Hala oyalanıyorsun. Evet al meyvelerini falan hepsini at içerisine. Evet evet at hepsini içerisine. Çok dağılmış Ada gerçekten bütün oyuncakların. Topla bakalım. Ay burası da burası da böyle karışacak ama yapacak bir şey yok. Yeniden toparlarsın artık. Yeniden sen yeniden yerleştir, tamam mı?
Bak arabalarını da Barbie'ni ve arabasını da Barbie sepetine koy.
Daha filmi var.
Sepeti de koy, o sepeti de koy, hepsini koy.
Koy.
Evet. Barbie sepetine koy. Ada böyle olmayacak. Vazgeçtim ben bak. Alyoş'u al bence mama sandalyesine koyalım. Al mama sandalyesine koy, yerleştir.
Tamam, pastası da orada.
Evet. Evet anneciğim, mama sandalyesine yerleştir. Pastası da orada zaten. Zeynep'i de al, kitaplığa koyalım Zeynep'i de.
Tamam.
Evet. Ay arkadaşlar Ada çok güzel odasını düzenliyor, görüyorsunuz.
Tamam.
Dağıtmış, dökmüş ama kendi kendine de düzenliyor. Aferin benim kızıma. Uyku arkadaşını nereye asıyorsun?
Buraya.
Oraya mı? Yatak başucuna asıyordun ama neyse, Nilo'yu da al.
Niloya en yüksek.
Evet. En yükseğe koyabilecek misin? Boyun yetmiyor. Yatağa çık. Evet. Hayır, filin yanına değil. Hayır Ada, oraya değil. Ada niye oraya koydun ya?
Tamam.
Şuraya koyacaksın. Evet. Üçüncü, üçüncü kata koyacaksın. Evet. Filin yanına koyuyor ya. Ada, Ada fil düştü.
Oh no!
<laughs> Ada üstüne fil düştü. Neredeyse kafana düşüyordu.
<laughs>
Geri çıkmak zorundasın fille. Bak şimdi iş çıktı.
En büyük dostum.
En büyük dostun mu? İş çıktı Ada, koyamayacaksın bence.
En iyi dostum.
<laughs> Gel gel, koyamayacaksın. Yatakta kalsın o, tamam. Tamam, Talha'nın yatağında kalsın. Gel. Gel hadi.
Yumuşacık.
Evet, Cry Babies'i de toplayalım. Gel, Cry Babies'i de koyalım oraya.
Tamam.
Ay ne oldu?
Aşağı kötü. Bak.
Kız ağzını kapatıyorsun, anlamıyorum ki. Nerede? Ne oldu? Bebek mi yok? Ay Cry Babies'in yok Ada.
Evet bak. Evet.
E arkadaşlar şimdi buradaydı Cry Babies.
Evet.
Allah Allah. Nerede? Kesin saklandı var ya. Ada rafa koymamak için kesin saklandı Cry Babies'in. Gel gel biz onu arayıp bulalım ya. Nerede? Kitaplığa bak Ada. Şuraya kitaplığa bak bakalım, oraya mı gitti Cry Babies?
Seni bulacağım.
Ay bu fil de, bu fil de yerinde durmuyor.
Buradasın.
Yok ki orada Cry Babies.
Yok.
Yok Cry Babies. Gel bakalım şöyle dolabına bakalım Ada bence.
Evet.
Nereye gitti bu? Nereye gitti bu? Kızım yürürken önüne bak da düşme.
Şey de var.
Bak bakalım. Bak bakalım. <laughs> Hayır Ada, burada değil.
Burada en yüksekte de yok.
Bu dolabı aç. Kesin dolaba saklandı. Çünkü Cry Babies arkadaşlar dolaba saklanmayı çok seviyor. Aç anneciğim aç. O tarafı aç bakalım. Evet. Seni yaramaz Cry Babies. Bulduk seni. Bırakın beni, bırakın beni. Ben kendim oynayacağım. Aa sus bakayım. Oynama yok. Bugün evcilik yok. Değil mi Ada? Bugün odamızı toparlıyoruz.
Evet. Yoksa robot gelip sizi süpürer.
Evet, yoksa robot gelip seni süpürür bak Cry Babies. Hepinizi yukarıya kaldırıyoruz ki robota takılmayın diye. Ya ne güzel havuza girecektik ama. Hayır, bugün havuz yok çocuklar. Bugün
Evet, robotun Dersi bitince hapis var.
Evet, bugün temizlik günümüz var değil mi Ada?
Evet.
Anneciğim fili kaldır. Filin üstüne niye basıyorsun?
Fil.
Evet, kaldır fili.
Evet fil.
Evet, toparlandı mı? Bayağı bir toparlandık Adacığım. Şöyle sepetine koyarsak ben bunları da koyuyorum. Evet. Aa, Mişa'nın şeyini de topunu da al. Mişa'nın topunu da alalım.
Ah.
Onu da salona götürelim Ada. Yok yok, mutfağa koyalım. Gel mutfağa koyalım. Gel bakalım. Evet.
Tırmalama topu.
Evet. Mişa'nın tırmalama topu. Nasıl tırmalıyor Ada? Mişa nasıl tırmalıyor? Tırnaklarıyla değil mi?
Evet, uzun keskin tırnağıyla.
<laughs> Hadi bakalım.
Çünkü hep bizim perdelerimizi tırmalıyor.
Evet, odamızı toparladığımıza göre Mişa'nın da tırmalama topunu götürelim bakalım. Mutfağa götürelim. Evet, buradan mutfağa gidiyoruz. Oraya, oraya mı koyacaksın?
Ortaya.
Ortaya mı koyacaksın? Bence ortaya koyma, senin oyuncakların olduğu yere koyalım. Oyuncaklarını oraya koyalım. Evet, Mişa'nın kumu var ya, bak şurada kumu.
Ya ben.
Heh, kumuna gelince tırmalar Ada. Evet. Oraya bırakabilirsin. Aa, gelmişken Barbie'lerini de alalım. Barbie sepetine atalım.
Aa, deniz kızı.
Evet. Evet. Al hepsini. Deniz kızını, Barbie'lerini. Ya onlar da Barbie zaten Ada.
Evet, Barbie. Deniz kızı Barbie.
Evet. Bunları da alalım. Bunları da ben alayım.
Biz de erkeğiz.
Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bunları da sepete koyduk mu tamamdır Adacığım. Ne kadar çok dağılmışız Ada ya. Ama Ada ilerlemiyorsun. Önümden önümden. Heh. Arkadaşlar bugün Ada hızını kaybetmiş. İş var ya, iş yapılacağı zaman öyle oluyor. Oraya dememiştim, buraya demiştim ama neyse. Bitti mi her şey? Pek bitmedi ama kız nereye gittin? Arkadaşlar Ada gitti.